Merhaba, ben Mehtap. Character Animator programında bugün aynı anda birden fazla karakterle nasıl çalışılır öğreneceğiz. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Merhaba arkadaşlar, ben Mehtap. İlk işlem olarak sahnemize bir background ekleyeceğiz. Daha sonra teker teker puppetlarımızı eklemeye başlayacağız. Şu anda programımızın record bölümündeyiz. Alt tarafta project alanına çift tıklıyoruz ve daha önceden eklediğimiz background'ı seçip import ediyoruz. Bakın, project alanına background'umuz geldi. Bu background'a bir sahne ekleyeceğiz. Add to new scene diyerek sahnemizi oluşturuyoruz. Eğer sizin background'unuz sahnenize tam olarak sığmadıysa sağ tarafta Properties bölümünden Transform'a geliyoruz. Transform'da scale ayarlarını değiştirebiliyorduk. Daha önceden öğrenmiştik. Bakın. Yakınlaştırıyorum, uzaklaştırıyorum. Şu boyut benim için gayet yeterli. İsterseniz pozisyon X ve Y'yi de değiştirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Şu anda background ayarlarımı düzenledim. Şimdi gelelim puppetlarımızı eklemeye. Programın ana sayfasına geliyoruz. Sol üst köşedeki Home butonuna tıklıyoruz. Alt tarafta Example Puppets bölümünden ben Tool Puppet'ını seçiyorum ilk olarak. Tıkladım. Bakın, Tool Puppet'ım şu anda ekranda kendi sahnesinde oluştu. Ben bu puppet'ı background puppet'ımın üstüne yerleştireceğim. Öncelikle background scene'imi seçiyorum. Background'ım açıldı. Daha sonra Project bölümünden Tool Puppet'ını seçiyorum ve aşağıda timeline kısmına background'ın üstüne bırakıyorum. Şu anda hem background'ım hem de Tool Puppet'ım ekranda. Eğer Tool Puppet'ını ben background'ımın altına koysaydım, background üstte olduğu için Tool Puppet'ım ekranda gözükmeyecekti. Background'ımı aşağıya alıyorum. Puppet'larım en üstte kalmalı. Şimdi Tool Puppet'ımızı ana ekranımıza yerleştirelim. Tool Puppet seçiliyken sağ tarafta Properties alanında Transform bölümüne geliyoruz. Scale'i birazcık küçültüyoruz. Evet, küçülttük. Daha sonra Tool Puppet'ını ekranımızın sağ köşesine almak istiyoruz. Buradan pozisyon X'i birazcık kaydırıyoruz. Birazcık da pozisyon Y ayarını değiştiriyoruz. Tamam. Ana sayfamızdayız. Example Puppets bölümünden ikinci kullanacağım Puppet'ı seçeceğim. Ben bunun için Stardust'ı seçtim. Tıklıyorum.
Stardust Puppet'ım da kendi sahnesiyle ekrana geldi. Ben bu puppet'ı da background'umun üstüne yerleştirmek istiyorum. Şimdi sol tarafta Project bölümünden Background scene'imi seçiyorum. Daha önceden oluşturduğum background'um ekrana geldi. Stardust Puppet'ını seçiyorum ve timeline'da Tool Puppet'ın üstüne bırakıyorum. Stardust Puppet'ımız da ekranımıza geldi. Şimdi Stardust Puppet'ımızı ekranımızın sol tarafına yerleştirelim. Stardust Puppet'ımız seçiliyken sağ tarafta Properties bölümünden Transform'a geliyoruz. Burada Scale'i birazcık küçültelim. Evet, küçülttük. %56 yaptık. Benim için yeterli. Pozisyon Y'yi değiştirelim. Tamam. Şimdi pozisyon X'i değiştirelim. İsteğinize göre bu puppet'ları çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu puppet'larla küçük bir kayıt yapalım. Öncelikle Stardust'ın ilk pozisyonunu oluşturuyoruz. Sağ taraftan Set Rest Pose diyoruz. Şimdi kaydımızı başlatabiliriz. Record'a tıklayalım. Merhaba Tool, nasılsın? İyi misin? Gel birlikte oyun oynayalım. İlk kaydımızı oluşturduk. Hep birlikte dinleyelim. Alt tarafta Go to Start Home tuşuna basıyoruz. Bakın imlecimiz en başa geldi. Şimdi Play tuşuna basarak kaydımızı dinleyebiliriz. Merhaba Tool, nasılsın? İyi misin? Gel birlikte oyun oynayalım. Tool Puppet ile bir kayıt oluşturalım. Altta timeline'da bakın Tool Puppet'ım seçili. Pozumu oluşturdum. Set Rest Pose'a tıkladım. Şu anda Tool Puppet'ımız da kayda hazır. Tool Puppet'ım hazır. Şimdi Record'a basabilirim. Merhaba Stardust. İyiyim. Sen nasılsın? Hadi birlikte oyun oynayalım. En başa gelelim ve hep birlikte play tuşuna basalım.
Merhaba Tool, nasılsın? İyi misin? Gel birlikte oyun oynayalım. Merhaba Stardust, İyiyim. Sen nasılsın? Hadi birlikte oyun oynayalım.
En başa geldim arkadaşlar. Stardust Puppet'ım konuşuyorken Tool Puppet'ım T-pose'daydı. Ben Tool Puppet'ımı da düzeltmek istiyorum. Bunun için öncelikle diğer konuşmadaki seslerimi kapatıyorum.
Seslerimi kapattım. Daha sonra Tool Puppet'ına bir başlangıç pozisyonu verdim. Ve Set Rest Pose'a tıkladım. Evet, şimdi Tool Puppet'ım da kayda hazır. Record'a basıyorum. Bakın kaydımı aldım. En başa gelelim ve kaydımızı dinleyelim. Seslerimi açtım. Şimdi kaydımızı dinleyelim.
Merhaba Tool, nasılsın? İyi misin? Gel birlikte oyun oynayalım. Merhaba Stardust, İyiyim. Sen nasılsın? Hadi birlikte oyun oynayalım.
Bakın arkadaşlar, ikinci kaydımızda da Tool Puppet konuşuyorken Stardust Puppet T-Pose'da. Şimdi Stardust Puppet'ına da bir pozisyon verelim. İkinci kaydımızın da başına geldik. Şimdi seslerimizi kapatalım. Şimdi Stardust Puppet'ıma da bir pozisyon veriyorum. Tamam, kolları böyle olsun. Set Rest Pose diyelim. Ve kaydımıza başlayalım. En son yaptığımız kaydı en başa gelelim. Play tuşuna basarak dinleyelim. Go to Start Home'a bastık. Play'e bastık, dinliyoruz.
Merhaba Tool, nasılsın? İyi misin? Gel birlikte oyun oynayalım. Merhaba Stardust, İyiyim. Sen nasılsın? Hadi birlikte oyun oynayalım.
Bugünkü konumuz background'umuza birden fazla puppet eklemek ve bu puppet'larla kısa bir kayıt almaktı arkadaşlar. Hep birlikte bu işlemleri yaptık. Siz de lütfen deneyin. Hoşçakalın.